Diyor ki ya şeyh diyor, Allah Celle Celaluhu hep erkeklere huriler, hep huriler, huriler şey yapıyor, hurilerle onları şey yapıyor. Yani hep teşvik veriyor. İşte şöyle yaparsınız, şöyle hurileriniz olacak böyle. Ya kadınlar diyor neler olacak?
İbn-i Ütheymeen'e soruyorlar bunu, evet. Yani böyle bir soruyu İbn-i Ütheymeen'e sordular.
Subhanallah azim. Diyor ki vallahi diyor bu soru hakkıyla iman eden bir kadından gelmez diyor. Subhanallah diyor. Nasıl olur da bir kadın böyle diyor. Demek istiyor ki mesela bir kadın kız olarak vefat etti. Tamam mı? Ama bu kadın çok salihadır veyahut da bu kız çok salihadır. Ve dünyada evlenmedi mesela.
Tamam artık çıkalım mı?
Peki bu kıza karşı öbür dünyada Allah Celle Celaluhu neyle mükafatlandıracak? Yani hani kadın erkeklere huriye veriyorsa huri olan erkekler de kadınlara verecek mi gibisi?
Ha kızım sen misin? Tamam oturuyoruz biz kızım,
Yani Allah Celle Celaluhu e, nikahsız ölen kızlar veyahut da kadınlar, yani onların hayatlarında böyle bir şey akıllarına gelmeyecek daha üstün şeylerle mükafatlandırıyor ve böyle şeyler hiç akıllarına gelmez.
Selamun aleyküm.
Böyle şehvi arzular aklına. Çünkü daha başka şeylerle onları mükafatlandırıyor. Dolayısıyla bu huriler sadece erkeklere mahsustur. Kadınlara huri erkek diye bir şey yoktur. <laughs>
Avuçlarını.